Ne o, beğenmedin mi yemeği? Al, buyur, afiyet olsun.
Sağ ol ya, ziyade olsun. Delimine. Ya ne istiyorsunuz benden?
Bağırmaya başlamışsın yine.
Sen bir polis kaçırdığını farkında mısın?
Sen kimin karşısında olduğunun farkında mısın?
Senden korkmuyorum.
Katil abinden mi öğrendin bu lafları?
Benim abim katil değil.
Gel! Senin abin oğlumun katili. Bir daha aksini duyarsam yersin tokadı.
Kazaydı, bilerek yapmadı.
Ama ben ne yaparsam bilerek yapacağım. Bakalım babanız hanginizi kurtarabilecek?
Ne, ne demek bu?
Benden ne aldıysanız aynısını babandan alacağım. İkinizden birini.
Yok, merkezdedir onlar, görmemiştir. Operasyonda falandır, ben ne bileyim Nazike, sorup durma, çocuk mu bu kız? Kapat hadi, işim var. Metin'i de sorma, bir şey olursa arar anlatırım. Yeter hadi.
Öf! Kimse de sinir minir kalmadı. Vallahi bittik, ne bu böyle yani?
Ee ne diyor?
Demiyor bir şey. Hiçbir şey demiyor, kapattı. Sorulmuyor da bir şey. Üf! Üf! Hüsnü yani.
Usta Efkan'la tanış.
Selamünaleyküm abicim.
Eyvallah kardeşim, aleykümselam. Nedir?
Serdar Bulut için muhbirlere haber uçuracağım demiştim ya. Efkan üç yıl kalmış yanında. Biliyor bütün tezgahı. Anlatsana lan.
Mekanları falanları filanları ne varsa abi.
Oğlum onları biz de biliyoruz. Gizli yeri, deposu meposu onlar lazım bana. Birini aldırdığında, aldığında nereye götürür?
Var mı öyle bildiğin bir zula yeri falan?
Abicim tam işinizi görür mü bilmem de iki gündür haldır haldır bir yerlere adam kaydırıyor Serdar. Hani cenazesi falan varken de ne ayak böyle dedik hatta biz.
Siz kimsiniz lan?
İşte ortamlarda yani.
Neresi burası?
Çekmeköy'de bir kapalı garaj abicim.
İyi gidelim hadi. Tamam, sağ ol.
Ne demek abi?
Hüsnü ile Mesut'a ulaşamıyorum.
Merkezde değiller diye biliyorum baba.
Nereye gidecekler? Daha Metin'in sevki var.
Belki hava almaya çıkmışlardır. Hüsnü abi de iyi değildi.
İyi ya da değil. İkisini de gözümün önünde istiyorum buraya.
Canını sıkan bir şey mi oldu baba?
Daha olmadı. Ama olacak gibi bir his var içimde.
Ben şimdi bir arayıp sorarım baba, merak etme.
Hadi, hadi bakalım.
Bir bitmediler.
Öf. Aynı anda kaybolduk ya ortadan. Kesin Rıza Baba aratıyordur.
Usta ben gireceğim, sen bekleyeceksin.
Onu geçeceksin de.
Usta bak ne olur ya, uzatma ya.
Uzatma, uzatma tamam. Sakin burası.
Yanlış yere mi geldik, ne yaptık lan?
Bakacağız. Lan! Kimsiniz lan siz?
Polis!
Ne işin var burada başkomiser?
Sen kimsin lan?
Asıl sen kimsin? Ben sana başka iş verdim. Sen burada ne yapıyorsun?
Serdar.
Lan!
Alalım arkadaşların silahlarını. Kıpırdamayın bak kötü olur.
Biz seninle böyle mi anlaştık komiser?
Hayır.
E, Metin nerede?
Ben onu sana getiremem.
Anlamadım.
Getiremem dedim.
O zaman kızından vazgeçtin.
Hayır. Hayır asla.
Lan ne o zaman? Ne? Biz seninle ne konuştuk? Kalkıp buraya kadar gelmişsin. Arkadan dolanıp bu işi kazanamazsın komiser.
Ulan senin!
Kes lan sen.
Sen olsan ne yapardın?
Ne?
Sen benim yerimde olsan ne yapardın?
Kafama sıkardım.
Hı. Sıkayım. Bitsin bu iş.
Usta! Usta!
Ver silahımı. Sıkayım kafama. Bitirelim burada bu işi. Şule'yi teslim edersin kardeşime.
Lan sen manyak mısın lan? Usta!
Sen karışma lan. Ciddi misin sen?
Can verdin. Can alacaksın. Hesap kitap kapanacak. Söz ver. Metin'e de Şule'ye de bir şey yapmayacaksın. Hemen şimdi. Burada sıkacağım kafama. Gözünün önünde. Hı? Kabul mü?
Lan dur! Dur yapma çoban!
Usta başka yolu yok.
Babalığına, adamlığına hürmet ettim. Eyvallah. Ama sakın bir numara çevirme. Saniyede delik deşik olursun. Arkandan da bütün evlatlarını yollarım.
Numara yok. Sen de tutacaksın sözünü.
Delirme lan dur! Hüsnü!
Sana emanet kardeşim. Herkes sana emanet.
Hüsnü! Hüsnü delirme lan, ne yapıyorsun?
Bedavadan ölüp kurtulmak yok. İçinin yandığını göreceğim senin. Cesaretin kadar aklın varsa oğlanı bana getir. Vaktin daralıyor komiser.
Usta.
Aha. Bırakmışlar silahları. Hakanları da aradım, geliyorlar. Usta. Sen ne yaptın ya? Ne yaşattın bize burada?
Ya bir sakin ol ya.
Ne sakin lan, ne sakini? Bir geçiyorsun benimle. Kafana sıkıyordun lan. Gözümün önünde kafana sıkıyordun.
Üf, boştu silah, boştu. Hmm. Elime alınca anladım, boştu.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız oğlum? Adres de yalan oldu. Senin Efkan tuzaklamış bizi.
Ha. Ha. Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi dolu olsa sıkmayacaktın lan. Sıkmayacaktın yani.